أنعم بغراس الأخلاق، مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kitab-ı Fedail-i Sahabe, sahabe-i kiramın fazileti hakkındaki olan kitap bölümü okuyoruz. O 1488. hadis-i şeriften devam ediyoruz. An Usayd bin Hudayr radıyallahu anhu enne raculen minel ensar, ensarlardan bir adam kâle ya Resulallah aleyhissalatü vesselam ela testa'minuni kema istamelte fulanen, bana bir görev vermiyor musun yani? İstimal yani bir görev. Ha, görev, bir yere görevlendirmiyor musun? Ha, falan adamı görevlendirdiği gibi, hani birisini söylemiş ona görev verdiğin gibi bana da görev, yani ücretli görev işte veya bir sorumlu amil şeye de denir. Yani bir memleketin, bir beledin, bir köyün sorumlusu, bir memleketin sorumlusu, vali manasına da geliyor. Evet. Yani görev. Kal setelkavne ba'di esereten. Yeri gelmişken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor, benden sonra, ben vefat ettikten sonra bazı eseretlerle karşılaşacaksınız. Tercihler. Yani başkaları size tercih edilecek. Yani insanlar sizi bırakıp başkalarını tercih edecekler. Fasbiru. Ey ensar, yani sabredin. Hatta telkavni al havd. Ben havz-ı Kevser'de benimle karşılaşıncaya kadar. Yani ben orada sizin mükafatınızı, sizin ikramınızı, gereken ikramınızı yaparım. Yani dünya bir şey değildir. Dünya geçicidir. Dünya görevleri, söyle, dünya mali ya önemli değil. Yani bazı haksızlıklar size yapılacak. Başkaları size tercih edilecek. Siz sabredin, önemli değildir. Geçicidir. Ben orada size gereken ikramınızı yaparım yani. Ha. Ve an Enes radıyallahu anhu fi rivayetin ve mev'idukum el havd. Yani mev'idi ma'akum. Bak burada mastar mef'ule. Benim sizinle görüşme yerim, evet, karşılaşma yerimiz, randevu yerimiz Havd-ı Kevser'dir. Orada görüşürüz inşallah diyor. Ha, orada sizi karşılarım, size gereken mesela ikramınızı yaparım. Evet.
1489. Hadis-i şerif an Ebi Hureyre, yani budur yani dünyada dünyanın görevleri, dünyanın malı geçicidir, dünyanın mevki, makamları geçicidir, yani kalıcı değildir. Önemli olan Allah ve Resul'ün rızasıdır. Allah ve Resul razıysa odur, yeter. Yani nasıl olsa geçer, nasıl olsa geçer yani. 1489. Hadis-i şerif an Ebi Hureyre radıyallahu anhu enne raculen eten nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem. Bir adam Peygamberimize gelmiş, yani aç, sefil, bedevi Peygamberimize sığınmış, açlıktan idare etmiyor yani o kadar çok acıkmış, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelmiş, yani bir şey yiyecek istemiş. Ve ba'se, bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem göndermiş ila nisa hanımlarına haber göndermiş. Yani bir yiyecek bir şey varsa bu misafirimize verelim. Fekulne demişler ma ma'ana illel ma. Bizim yanımızda yok, sudan başka yok. Sudan başka yok. O gün hiçbir şey yokmuş yani. Çok böyle sıkıntılı zamanlar geçmiş yani. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ehli beyti günlerce yiyecek bulamamışlar yani. Ha biz öyle bolluk içindeyiz ya Rabbi. Ha. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men yadummu ev yudifu hada. Bir rivayette men yadummu ev yani şekku minallah. Kim bunu ziyafet edecek veya kim bunu yanına alacak demiş ha, mescidde. Fekale racul minel ensar, işte Ebu Talha, ha, o ensarilerden birisi diyor. Ene, ben onu yanıma götüreceğim. Ben onu misafir edeceğim. Fentelaka bi ila imrati. Onu hanımına götürmüş. Ha, Allah-u Alem o zaman daha hicap emri gelmemiş. Bazı şeyler öyle okuyoruz, bakıyoruz. Hanımlarıyla o görüşmüşler diyor. Hicap emri daha gelmemiş demek ya. Yani evine götürmüş, hanımın yanına götürmüş. Fekal ekrimi dayfe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in misafirine ikram et. Allah Resulü'nün misafirine ikram et. Fekalet, o da demiş ma indena illa kutu sübyan. Demek bunu herhalde kendi aralarında ma indena illa kutu sübyani. Vallahi yanımda çocuklarımın yiyeceği var. Çocuklara hazırladığı yiyecek. Yani belki biraz süttür, belki nedir? Yani bir parça ekmektir. Yani ne yani o zaman çocuklarıma vereceğim yemek var yani. Ve kal heyyi taameke, yemeğini hazırla. Ve asbihi siraceki, Esbihi siraceki, yani çıranı da yak, çıranı da yak gece. Ve nevimi uyut, uyut sibyan çocuklarını, bak çocuklarını uyut. Bak burada nasıl yani bir fedakarlık var ya Rabbi, çocuklarını uyut. İza aradu aşağı, aşağı yani işte akşam yemeğini istedikleri zaman onları uyut. Unutsunlar, uykuya dalsınlar. Ondan sonra yemeği falan unutsunlar. Feheyye ta'ama, yemeğini hazırlamış. Ve esbahat siraca, çırasını yakmış. Ve nevvemet sibyana, çocuklarını uyutmuş. Sümme kâmet, o yemeği de getirmiş, otur koymuş. Yani ona demiş işte ev sahibi Ebu Talha demiş ki o çırayı biraz iyice ne söyle ışıklandır demiş yani. Mahsus yani. O da kalkmış çırayı söndürmüş. Yani tabi anlaşmalı. Sümme kâmet keennâ tuslihu siraca. Goya o çırayı ıslah ediyor. Daha iyi ışıklandırmasına çalışıyor. Feetfat söndürmüş. Mahsus söndürmüş. Goya çırayı yakıyor, mahsus söndürmüş. Evet. Niye? Karanlık olsun. O fecaale başlamışlar. Yani ona gösteriyorlar ki ennehuma ye'kulan. Karanlık ya, elini yemeğe uzatıyorlar, goya biz de yiyoruz yani. Halbuki boş yani. Elini yemeğe uzatıyorlar, goya biz de yiyoruz. Yoksa o yemeyecek. O misafir yemeği yiyor, tek başına yiyor. Orada zaten yemek bitiyor. Yemek ne o zaman? Febata, onlar da akşamlamış, gecelemişler. Taviyeyni, yani aç, aç, aç. Yani karınları aç şekilde uyumuşlar. Burada ne yaptılar? Yani misafirini kendine tercih ettiler. Çoluk çocuğuna tercih ettiler. Allah'ın misafiri, fedakarlık yaptılar. Felemma esbaha, sabahlanınca gada ila Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme erkenden gitmiş. Fekal, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne demiş? Dahikallahu elleyle ev acibe. Allah gülmüş veya acayip kalmış. Min fialikum, sizin yaptığınızdan. Gülmüş ne demek? Yani size razı olmuş, razı olmuş. Yani çok yaptığınızı çok beğenmiş. Çok, çok, çok. Feenzelallah, onlar, evet, o daha Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gitmeden evvel ayet iniyor. Ayet Ayet-i kerime onu övüyor. Ve yusirûne alâ enfusihim velev kâne bihim hasâse. Allah! Yusirûne, başkalarını tercih ediyorlar. Alâ enfusihim, kendilerine. Velev kâne bihim hasâse, onlarda yoksulluk, açlık da olsa, onlarda ihtiyaç olsa, ihtiyaçları olduğu halde başkalarını kendine tercih ediyorlar. İşte böyle mümin, böyle fedakar insanlardır. Allah Azze ve Celle övüyor ya. Kur'an iniyor ya. وَمَنْ يُوقَ شُحَّ نَفْسِ, kim yuka korunur nefsinin cimriliğinden فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. İşte onlar kurtuluş ehlidirler. Cimrilik yapmayan kurtuluş. Cimrilik, ha, cömert olan. Demek Allah cömert olanları sever. Cimrilik yapanlar kurtulmaz. Demek Allah Azze ve Celle burada cömertliği çok övüyor. Bir de evet, yoksulluk olduğu halde, yani bir lokma var, bir kardeşin açtır, sen de ihtiyacın olduğu halde ona yediriyorsun. Yani evet, veya giyim eşyası olsun ona giydiriyorsun. Veya binek olsun onu bindiriyorsun. Veya iyi bir yer, oturma yeri var, sen onu tercih ediyorsun. Bunlar hepsi girer. Su sana geliyor, ona ikram ediyorsun. Evet, çay sana geliyor, ona ikram ediyorsun. Kahve sana geliyor, ona ikram ediyorsun. Onu kendinden üstün tutuyorsun. Onu kendine tercih ediyorsun. Büyüğün değil bak. Büyüğün olsa zaten yapacaksın. Burada senin arkadaşın da olsa, küçüğün de olsa birisini kendine tercih ettiğin zaman Allah'ın Azze ve Celle, Allah'ın hoşuna gider. O büyük bir menkıbedir, büyük bir söyle fedakarlıktır. Allah onu çok sever. Halbuki biz öyle değiliz bak. Biz yani diyoruz bir güzel bir şey olsa biz yiyelim. Yani en şey yani öyle hemen bir lokma biz daha yiyelim. Yemek yiyoruz, diyoruz ki bu eti biz yiyelim demiyoruz yani arkadaşımız ya biz bir şey olmaz, ben yesem de olur, yemesem de olur, ben arkadaşım yesin. Ha işte bak İslam ahlakı işte budur yani ha. Mesela yani öyle küçük şeyler de, küçük şeyler Allah'ın yanında büyüktür, bizim yanımızda küçüktür. Bir lokma da bile sen arkadaşını kendine tercih ettiğin zaman işte onda Allah Azze ve Celle'nin hoşuna gider.
Ya 1490, evet, İslam ahlakı, evet. Ha. Ama küfür ahlakı öyle değil. Kafirlerin ahlakı öyle değil. Kafirler kendi nefsinin çıkarları için dünyayı yakıyorlar. Bak görüyor musunuz? Ne yapıyorlar? Nesilleri, çoluk çocukları katil ediyorlar. Acımasızca. Kafir işte. Kafir budur. Ha, kafir aynı zamanda zalimdir. Vel kafirune humuz zalimun. Acımasız. Yani mümin öyle değil. Mümin acıyandır. Mümin şefkat, merhamet edendir. Mümin başkalarını kendine tercih edendir. Evet. 1490 Hadis-i şerif an Enes bin Malik radıyallahu anhu kal merre Ebu Bekir vel Abbas radıyallahu anhuma bi meclisi min mecalisi Ensar radıyallahu anhum. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Abbas meclisi Ensar meclisinden, yani meclis demek birbirine oturmuş birkaç arkadaşların yanından geçiyorlar radıyallahu anhum. Ve hum yebkun, ağlıyorlar. Ensar, Ensar. Fekale ma yubkikum. Sizin ağlatan şey nedir? Evet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hastalığı döneminde, evet, <clears throat> evden çıkamıyor. Kalu demişler, zekerna meclisen nebi sallallahu aleyhi ve sellem minna. Biz hatırladık, yani duygulanmışlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yani beraber oturduğumuz o meclislerimizi hatırladık. Yani ara girdi, hastalandı, günlerce de onu görmüyoruz. Yani ona yani onun artık yani <clears throat> vedalaşmasından korkuyoruz, vefatından korkuyoruz, onu kaybetmekten korkuyoruz. Onun için ağlamışlar, duygulanmışlar. Ya Rabbi. Yani bir an bile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem siz yaşayamamışlar yani. Evet. فَدَخَلَ عَلَى النَّبِي sallallahu aleyhi ve sellem فَأَخْبَرَهُ بِذَلِكَ. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına gitmiş, ona söylemiş. Ensar kardeşlerin üzülüyor. Ensarlar seni özlemiş. Senin için ağlıyorlar. Kâle fekharacan Nebi sallallahu aleyhi ve sellem çıkmış o zaman. Ve kad asama ala ra'sihi, başının üzerine bağlamış haşiyete burdin, bir kürkün kenarını, yani bir <coughs> baş ağrısı olduğu zaman insan böyle <coughs> ince bir <coughs> çaput bağlamış. Kâl fesaidel minbere, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem minbere tırmanmış. Ve lem yes'adhu ba'de zâlikel yevm. O günden sonra minbere tırmanmamış. O gün vefat etmiş yani artık. Evet. Fehamidallaha ve esna aleyhi. Allah'a hamd sana etmiş. Sümme kal. Usikum bil ensar. <coughs> Size ensarları tavsiye ediyorum. Ensarların vasiyetini size yapıyorum. Ensarlara bakın. Ensar bizi kucakladılar. Ensar bize yardım ettiler. Ensar bizimle her şeyini paylaştılar. <clears throat> Bize ikram ettiler. <clears throat> فَاِنَّهُمْ kerşi ve aybeti. Onlar kerş, işkembe, mide, aybeti, heybe, heybe diyoruz ya, heybe. Benim heybelerim, yani benim sırlarımın, evet, yani benim iç ve dış dostlarımdır. Yani sırdaşlarımdır. Evet. <clears throat> Yani bitaneti ve haseti ha. Ve kad kadav ellezî aleyhim. Bak kadav yerine getirmişler. Ellezî aleyhim, onların üzerindeki görevlerini, kendine düşeni yapmışlar. Kendine düşeni yapmışlar. Ve bakiyellezî lehum. Şimdi onlara <clears throat> mükafat kalmış. Onların mükafatı lehum. Onların lehine olan şey işte mükafatları Allah yanında ve sizler yanında. Feqbelu min muhsinim. Onlar iyi yapanlardan kabul edin. Yani iyilik yapan, iyi amel yapanların amellerini kabul edin. Ve tecavezu an musim. Onların birisi hata yaptıysa affedin yani. Affedin. Onların kusuruna da bakmayın yani ha. Yani tavsiye etmiş. Ve 1491. hadis-i şerif an İbn Abbas radıyallahu anh'a kal haraca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çıkmış yani hastalığında ve aleyhi milhafetun, onun üzerine bir yorgan, müteattifen biha, onunla sarılmış, onu sarılmış, ala menkibehi, omuzları üzerine, ve aleyhi isabetun, mübarek şöyle başı üzerine bir sarık desma, renkli bir sarık sarmış başına, yani başını bağlamış. Hatta celese alel minber, minberin üzerine oturmuş. Fehamidallaha ve esna aleyh. Sümme kal ama ba'du eyyühen nas fe innen nase yeksurune. İnsanlar çoğalıyor. Yani nesiller çoğalıyor. Ama ve tekillül ensar, ensarlar azalacak. Ensarlar hatta yekunu kel milhi fit taam. <coughs> Öyle olacak ki yemekteki tuz gibi, yani az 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 olacaklar. Femen veliye minkum emren, sizden biriniz bir yetki, yani bir emre sahip olursa, yetkili olursa, yaduru fi ahaden ev yenfa'hu, birisine zarar verir veya fayda verir. Yani siz sahabesine tavsiyede bulunuyor. Sizden biriniz yetkili olur, devlet reisi olur, işte mesela <coughs> Amir olur, yani herhangi birisine zarar verir veya fayda verir. فَلْيَقْبَلْ مِنْ مُحْسِنِهِمْ وَيَتَجَاوَزْ عَنْ مُسِيئِهِمْ. Onların yani iyilerinin yaptıkları iyilikleri, iyi amelleri kabul etsin. Onların yani kötü yapan, yani yanlış yapanın hatasını vazgeçsin, yani affetsin. 1492. Hadis-i şerif an Cabir radıyallahu anhu semi'tun nebiye sallallahu aleyhi ve sellem yekul ihtezzel arşu li mevti Sa'd bin Muaz radıyallahu anhu. Sa'd bin Muaz Resul Evs kabilesinin reisiydi değil mi? Evs kabilesinin reisiydi. Hendek gününde yevmel ahzab. Ya sahabeyi tanıyalım. Sahabeler efendilerimizi tanıyalım. Onların menkıbelerini, onların hayatlarını mümkün mertebe, mümkün mertebe. Sa'd bin Muaz kimdir? Kimdir? Yani bunları bilelim kardeşim. İhtezze arşur Rahman li Sa'd bin Muaz yahu. Allah'ın arşı titremiş Sa'd bin Muaz'ın vefatına. Sa'd bin Muaz vefat edince arş-ı ala titremiştir ya. İhtezzel arş, arş-ı ala titremiş li mevti Sa'd bin Muaz. Evet, titremesi ya sevinmesidir. Ya arş-ı ala ruhu oraya yükselmiş ya arş-ı ala, ya üzülmesidir, yani bu ikisinden birisidir. Ya tanıyalım sahabe efendilerimizi, tanıyalım, tanıyalım. Ya ki onları tanımıyorsa ya kimi tanıyalım ya? Yani bu ne söyle dal kavuk, ondan sonra bilmiyorum yani beynamaz, fasık, münafıkları mı tanıyalım yani? Hele bu zamanda vallahi Müslüman evladı büyükleri tanımıyor, sahabeleri tanımıyor, isimlerini bilmiyor, özelliklerini bilmiyor. Ama ona sporcuları sor, ona artistleri sor, ona bilmiyorum yani kafirlerin isimlerini sor. Hepsini biliyor, tıkır tıkır biliyor. Yahu nasıl Müslümansın sen ya? Yahu sen büyükleri yani nasıl bir İslam ya? Böyle olur mu ya? Ya fasıkların, münafıkların, kafirlerin isimlerini, o münafıkların isimlerini biliyorsun. Ha, ondan sonra iyi tanıyor. Ya bu olur mu ya? Bu kadar sahabe-i kiram efendilerimiz var, mezhep imamlarımız var, aşere-i mübeşşerlerimiz var. Ya bizi kurtaran, bizim kurtuluşumuza vesile olan sahabe-i kiramlar ta bizim memleketlere kadar İslam'ı, imanı, Kur'an'ı getirdiler. Şehit oldular. Halid bin Velidler, Sa'd bin Vakkaslar, Ebu Ubeyde bin Cerrahlar. Tanımıyoruz. Yazıklar olsun bize ya. Vallahi yazıklar olsun bize ya. Nasıl Müslümanız ya? Yazıklar olsun ya.
1493. Hadis-i şerif. An Enes bin Malik radıyallahu anh. Kim kimi tanıyorsa, kimin o işte odur yani. Demek ki kime önem verirsen, kimi tanırsan onunla haşr olursun. O kadar. Başka bitti yani. An Enes bin Malik radıyallahu anh. Layık değiliz demek. Kal, kâlen Nebi. Enes bin Malik tanımıyoruz ya. Enes bin Malik 10 sene Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem hizmet eden, çocukken hizmet etmiş ta büyüyünceye kadar Enes bin Malik radıyallahu anhu ya. Hadimun Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Kal, kâlen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem li Ubey, Ubey bin Kâb, Kurralardan, o Ansar kabilesinden, ondan sonra Kur'an'ı çok güzel okuyan Ubey bin Kâb <coughs> ona ne demiş? İnna Allah emereni en akra aleyke lem yekunillezine keferu min ehli kitab. Yani Suretül Beyyine. Yani Allah Teala diyor bana emretti, ben sana lem yekunillezine keferu min ehli kitab Suretül Beyyine'yi sana okumamı emretti. Yani o da çok güzel sesi vardı. Kurralardandı. Allah Azze ve Celle bana emretti, ben sana okuyayım. Sen de onun gibi okuman için Allah emretti, ben sana Beyyine suresini okuyayım. Kâle ve semmani, Allah Azze ve Celle benim ismimi söyledi. Allah benim ismimi mi söyledi? Ubey mi dedi? Kâle naam, evet. Febekiye, ağladı sevinçten, sevinçten ağlamış. Allah Azze ve Celle onun ismini söylemiş Habibine. Ona Beyyine suresini oku. Ya Rabbi bizi işte sahabe-i kiram efendimizi, büyüklerimizi, tabiinleri, büyüklerimizi tanıyan, onların yolunda yürüyen, onları seven, onların çizgisinden ayrılmayan bahtiyar kullarından eyle ya Rabbi. Elhamdülillah. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed ve aleyhi ve sellem. Zeyd bin Sabit, Enes bin Malik, ya Sa'd bin Muaz, Sa'd bin Rabi, yani bunları tanıyalım kardeşim. Tanıyalım, tanıyalım. Kimi bunları tanımaz, kimi tanıyalım ya? Ya bunları Peygamberimizden sonra gelenlerdir ya. Tanımıyoruz ya. Yazıklar olsun ya. He.